Bekle beni. Burada bekle.
Geliyor Elif, geliyor. Hadi çık annem sen. Çık annem, kay.
Elif'e yer.
Evet, Elif'e de yer yapalım. Sen kay, Elif de geliyor arkanda, baksana. Hadi kay sen. 1, 2, 3. Oley. Şimdi Elif'te sıra.
Haydi.
1, 2, 3. Hop, çarpıştınız. İşte çarpıştınız.
Elif.
<laughs>
Hadi. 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 Elif.
Elif çıktı. Şimdi Kadir de çıksın. Hadi bakalım, hadi. Hop, Elif kaydı bile. Ne kadar hızlı kaydın Elif. <gasps> Kadir sen de çok hızlı kaydın. Aferin size be.
Hemen geldim, yıldızı geldi. Ben de.
Merdivenleri de çok hızlı çıkıyorsunuz ya. Siz galiba güzel yemek yediniz. Çok güçlendiniz. Değil mi?
Elif yok, böyle kayamıyor ki.
<laughs> Niye annem kaydı ya Elif de?
Elif. Ben Elif'i kovalayacağım.
Elif seni kovalayacak Kadir, çabuk çabuk çabuk.
Elif, ben kovalıyorum Elif'i. Ben de. Hayır, ben çok hızlıyım. Çünkü Elif beni kovalamıyor Elif. Ben de çok hızlıyım.
Evet. Evet halam, ikiniz de çok hızlısınız.
Merdivenden
Hadi Kadir hadi. Yavaş yavaş şimdi. He. Çok hızlısınız annem.
Elif. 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 Ben bekliyorum seni.
Ama öyle tehlikeli olur.
Hayır.
Öyle çarparsan sen arkada bekle Elif'i.
Wow, ne ablam gitti.
Bana bakın be.
Bak.
Bana bakın be Elif, Kadir.
Şimdi kalk. Yok yok, kaka yapıyorum.
Evet. Oley.
Oradan tutup da kaydım.
Aferin annem sana be.
Elim kayamıyor ki öyle.
Bak bak, o da kaydı, bak bak.
Elif. Elif.
Bakın bir bana. Buraya bakın Kadir, Elif bakın be.
Arkama kayamıyor.
Böyle olmaz mı?
Bana bakın bir. Oley.
Ha, yine sen.
Şimdi yakalayın. Kim kimi yakalıyor? Koş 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 koş.
Benim buradan Elif. Soğuk olunca yapabiliriz. Tamam mı Elif? Tamam mı Elif? Tamam. Elif. Elif. Gel buraya yapalım gel. Tamam. Hadi sen de geç. Ben yedim.
<laughs> Hadi çok hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Aa, Elif.
Boing, Kadir düştü. Kalk anneciğim.
Elif tekrar yapacağım.
<laughs> Nein, taş atma annem.
Elif. Elif.